Merhaba arkadaşlar, bugün hayvan evrimi oyunu. Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunda arkadaşlar güçleniyoruz. Az önce 100 kere videoyu durdurdum. Ben bugün orada bir karınca olarak bunu öldürmeye çalışıyor. Kuzey gel. Ne uğraştım o kadar. Neden canı azalmıyor bunu? Şu an. Ben de
Oha, sen de vurunca ne oluyor?
Gel bunları öldürelim.
Ben ne oldum ya? Daha da küçüldüm ben.
Ben şu an ama hani son şey birkaç gün sonra kelebeğe dönüşen şeyler oluyor ya, ona dönüştüm. Sen bu musun?
Tırtıl.
Ha, tırtıl. Gel ya, şu 200'lüyü yapalım.
Dur sen bana yardım et.
Neden azalmadı?
Ne bileyim. Ben de azalıyor sen.
Heh.
Aha güçlendim. Salyangoz oldum.
Ben salyangoz olmak için çok uğraştım ama sen şu an ben görüşürüz. Gel kirpiyi öldürelim.
Ben öldüremem.
Gel gel, bana ateş edecek. Ben daha güçlü vuruyorum ya, bana vuracak. Sen ölmeyeceksin. Gel.
Geliyorum. Çok hızlısın.
Evet, ben at gibi bir şeyim. Eşek miyim, at mıyım? Bak. Dur bir dakika.
Hadi lan.
Vur şimdi ona. Bu bana vurmuyor. Ben de ona vuramıyorum. Neden böyle oldu?
Tamam.
Arkadaşlar az önce bağlantı koptu. Şimdi bağlantı geldi. Oo, kendim mi yedim onu? Gel şuna gidelim. Heh, bak nasıl geldi.
Çok kolay yiyorum
Nereyle ben de gelirsem. Gel bak, ben buna tek atıyorum. Ben tek seferde 60 can götürüyorum. Gel.
Bekle bekle bekle.
Hadi.
Para oldum.
Aha.
Oha çok hızlı ya.
Evet, benden daha hızlısın. Çok hızlısın.
Yarış yapalım mı?
Ne yarış? Yok yok yok. Gel. Bir gel, yaban domuzu öldürelim.
Hani nerede?
Gel beni takip et. Burada 1K canı olanlar. Kuzey sen bunu öldürebilir misin? Sen küçücük arısın.
Ne kadar veriyor?
Arkadaşlar. Bayağı bir veriyor da canı sıfır. Beni dövdü.
Ana.
Bak şimdi ben onu döveceğim. Ama ben de onu dövemiyorum ki. Vurup kaç. Ay Kuzey.
He, vurup kaçarak olur.
Ama öyle bile zor.
Kaç.
Hadi sen öteki yandan ben öteki yandan beynini karıştıracağız.
Benim 15 canım var.
Benim de 10.
Oha, uzaktan öldüm.
Oh benim de. Gel tekrar gidelim onu öldürene kadar. 520 canı kaldı. Çok hızlısın. Sen çok hızlısın.
Vur sokarım seni.
Güzel vurup kaçarsın. Hadi.
Kartal gibi uçarım, arı gibi sokarım.
Hop arkadan da ben vurdum. Arkadan da ben vurdum.
Öldüm. Geliyorum.
Kartal gibi uçabilirsin ama arı gibi de sokabilirsin. Kartal gibi uçabilirsin ama arı gibi de sokabilirsin ama kartal gibi uçamazsın. Ne diyorum ya ben?
Oha, daha vurmadan öldü.
Uy, 160 canı var. Çok azaldım. Öldüm. Öldü. Bak senin şeyin de geldi eksiğin. Çünkü sen de ona hasar verdin. Ama canım 50 kaldı yani. Bayağı bir canım çok az. Arkadaşlar şunu öldüreceğim. Kuzey. Gel. Aa bir tane kertenkele var.
Geliyorum.
Herkesi öldürmeye.
Aa, ben tavşan oldum.
Aa öldürdü.
Yok, fare. Ama daha yavaş oldum.
Dur. Bir gel, neredesin?
Neredeyim?
Heh. Yanına alacağım. Neredesin? Heh.
Buradayım, buradayım.
Gel şunu öldürelim. Hadi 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 koş. Vur kaç. Hamster oldun sen.
Ha.
Sırada lağım faresi olursun.
Oha. Daha hızlıyım.
Aa, çok öldüm. Öldüm öldüm. Çok öldüm diyorum.
Bence mantar yiyelim. Oha, daha küçük.
Yok canını çok azalttım.
Bak daha küçük bir şey.
Olsun. Sonuçta daha çok hasar veriyor. Kuzey gel gel. Bunun canı çok az.
Fare oldum.
676. Lağım faresi oldun. Az önce hamsterdın. Kuzey gel gel.
Mantar.
Çok az kaldı canı.
Mantar.
Sen o yandan ben o yandan böyle kafasını kaşıyacağız.
Aa, öldüm.
3 dediğimde.
Dur.
Ana. 3 dedim bile. Aha öldüm, sen dur.
3. Bak ben arkasın.
Sen 3 dediğinde sen arkadan ben önden yapıştıracağız, sonra kaçacağız. Öyle yapacağız hep. Hadi 3 dediğimde.
3. 1. Yallah yallah. Dünya çiçekleri.
Oha! Oha! Ölüyor! Oha! Oha! Öldü!
Öldü.
Ben ne oldum?
Evet.
Yılanım. Oha! Sen de ördek oldun.
Ben de tavuk. Tavuk.
Ördek lan ne tavuğu?
Ördek mi o?
Gel gel artık daha hızlı öldürürüz.
Oha, çok hızlısın Ali.
Oha! Evet çok hızlıyım ve tek seferde 200 can götürüyorum.
Ama hiç vuramıyor derken.
Benim de 100 canım kaldı. Bu da tek seferde 50 can götürüyor. Ama canı 394 kaldı. Her seferde 200 can götürüyorum ben galiba. Ha, 120 can götürüyorum ben her sefer.
Ben kirpiyi öldürdüm.
Ben yaban domuzlarının canı 34 kaldı. Onu öldüreceğim. Öldü. Ölmedi. Vuramadım. Aha, öldürdüm.
Ben ne oldum şimdi?
Tavşan oldun.
Tavşan.
Gel şunu öldürek. Kuzey gel gel. Ben 120-120 can azaltıyorum.
Neredesin?
Yaban domuzunun orada en... Aman öldüm. Neyse yanına geleceğim. Onu öldür.
Nasıl öldüreyim ben bir yer tek başıma?
Ben
Oha şuna bak. Ölme. Ejderha var.
arkadaşlar o çok güçlenmiş.
Bak ejderha.
En sonunda belki odur. Kim bilir. Arkadaşlar ben artık tek seferde 120 hasar veriyorum.
Oha. Şuna bak ben.
Ben tek seferde öldürdüm. Aha! Aha, leopar oldum. Leoparı mantara tek atar mıyım? Durun, tek seferde kaç can götürüyorum diye bakacağım arkadaşlar. Kaç? Dur, kirpi gel. Oha, tek seferde 180 can. Kuzey gel, çok kolay öldürürüz artık. Tek seferde 180 can götürüyorum ve 325 şey canım var. Gel gel. Yaban domuzunu artık ben böyle dibinde öldürürüm hiç kaçmadan. Görüyor musun? Böyle oha, hiç yanından kaçmadan öldürdüm yaban domuzunu.
Oha ben de kirpi oldum.
Şimdi sen kirpileri döv, adil bir savaşın olsun. Oh, ben yemeğimi yiyorum vallahi bu. Bak Kuzey hiç yanından kaçmıyorum. Bana ateş ediyor ama ölmüyorum.
Oha bak taktik buldum.
Aa, altına girdim.
Tek başıma öldürüyorum.
Yo, ben de varım ya.
Evet tamam. Dur bir. Hiç gelme hiç gelme.
Leopar ölüyor. Kuzey bak, ben hiç yanından çekinmiyorum. Ölüyor, görüyor musun? O öldü. Resmen ben hala hiç ölmedim. Aha, öldü.
Oh be.
Ama bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bak ikimizi öldürdük.
Evet.
Arkadaşlar yaban domuzu öldü, daha yeni fark ediyor benim saldırdığımı. Allah rahmet eylesin abi. Hop, yaban domuzu. Bir de çok hızlıyım. Vurup kaçsam bile öldürürüm. Daha bana bir tane vurabildi. Allah rahmet eylesin. Oha, ne oldum? Timsah yavrusu. Bebek timsah. Yo, kertenkele oldum ben. Ay arkadaşlar, kertenkele oldum. <coughs> Arkadaşlar yarın 16 Şubat. Yani benim doğum günüm.
Yardım etme.
Neden? Gel gel, yaban domuzunu öldürelim.
Değil mi?
Ben çok hasar veriyorum ve 400 canım var.
Aha ben de senin olduğun eşekliğine oldum.
Arkadaşlar bir dakika. At 500 midir nedir? Arkadaşlar yarın 16 Şubat benim doğum günüm. Hediye vermek istiyorsanız beleşten aşağıdan abone olun. Abone olun, videoyu da like atmayı unutmayın. Unutmazsınız da size güveniyorum. Çok hızlı geçiyorum şu an var ya arkadaşlar. Yaban domuzları çok hızlı ölüyor.
Sana göre öyle.
Evet artık güçlenmiş 10 yılım. Altına giriyorum öyle vuruyorum, çok kolay oluyor.
Ben sana güveniyorum.
Ve canım daha az azalıyor sanki artık eskisinden. Yo hala eşit azalıyor. Sadece canım daha çok ve hasarım da. İkimiz öldürdük.
Hasar asıl.
Gel şunu al.
50 canım var.
Uğursuz yaptım onu. Ha, ben öldürüyorum valla. Oy hep de bana oyunlar falan bildirim gönderiyor. Heh, yapıştır. Ne haber? Ne haber kardeş? Kardeş. Bir şey değil mi? Ha, vurup kaçmaktan daha kolay öteki türlü. Vurup kaçınca daha çok canım gidiyor. Ama gene de vurup kaçıyorum. Çünkü daha eğlenceli. Oha bu küçük yaban domuzuymuş arkadaşlar. Small yazıyor. Bunu büyüğüne gitsek ne yaparız?
Aa ben de 4 vuruşta öldürüyorum o mantarı.
Alırız. Ben artık 4 değil tek atıyorum ya mantara. 240 hasar veriyorum, mantarın 200 canı var. Aa, çok hızlı ölmeyin. O biri var ya kobra yılan olmuş. Çok güçlü.
Oha.
Keşke ben de öyle olsam. Çok az kaldı ya sıradaki seviyeye. Kuzey şu an sen nesin?
Ben haritasını açtım.
Hala. Aa domuzum ben. Oh, oh, oh. Seni yiyeceğim. Kuzey ben yaban domuzlarından büyüğüne gideceğim. Oha 15K XP diyor öteki yere gitmek için.
Oha.
Ve ben çok hızlıyım 15K'ya kalırsa. 8.5K'yım ben galiba. 8.7K.
15K önce ikinci haritaya geçeceğim arkadaşlar. Bu oyunun ikincisini de Kuzey'le çekeceğim. Ben siz oynamam. Ben de sensiz oynayayım.
Arkadaşlar ben de varım bu arada.
Evet, Kuzey de var. Gördüler ya seni. Öldürdük yaban domuzu. Gel yaban domuzu öldürek. Çünkü sen bir tane vursan ben öldürsem gene de sana da eşit geliyor.
Oha ben 80 götürüyorum.
Ben de 240. Yo, 300 olmuş artık.
Canım.
Çok hızlı XP kazanıyorum. Arkadaşlar şu an bu oyunda yaban domuzlarını nasıl bir domuz öldürüyor? Böyle. Çok değişik ya.
Yaban domuzlarını normal domuzlar öldürüyor.
Yaban domuzu bana göre karınca gibi bir şey oldu. 2-3 vuruşta öldürüyorum. Gel bakalım.
Şu anda benim 10 canım kaldı.
Gel bakayım.
Mantar yersem canım yükseliyor mu?
Gel bakayım. Yükselir.
Yükseliyor mu?
Neden yükselsin? Hop. Hepsi ölüyor ha. Tüm yaban domuzlarına kıyamet gecesi. Çünkü yaban domuzlarına domuz saldırdı ve onları yedi. Çok az sonra arkadaşlar yeni bir hayvan dönüşeceğim. O hayvan ne? Yorumlara tahmininizi yazın. Bence aslan kaplan olabilir. Ben leopar olmuştum. Bu sefer geyik falan olurum herhalde. Ya da ejderha oluyormuşum. Çok komik olurdu. Ne ara domuzun ejderhaya dönüştüm. Ama olmaz yani. Kaplan olurum en fazla. O da olamam büyük ihtimalle de. Ama çok acayip az kaldı. Neyse hadi yorumları hızlı yazın. Görmeden yazın ama gerçekten.
Oha bu ne?
Yanıma gelsene de.
Dur.
Ben. Bak.
Aha öldürdüm.
Beraber.
Evet.
Dur yuvalarını öldürelim. Geri doğdular. Kuzey gel. Ben hiç yanından kaçmadan öldürebiliyorum. Sen yapabiliyor musun?
Dur.
Öl.
Sen canını azalt, ben de yardım edeyim.
Tamam. Ben o Kuzey 400 kaldı ya. Allah rahmet eylesin oldu.
Oha.
Ben ne oldum? Kobra yılan.
Kobra yılan.
600 canım var ve 450 can götürüyorum.
Aha ben de yılan oldum. Sen yılansın ben aman şey. Ben yılanım sen kobra yılan.
17K, 15K önce öteki haritaya gideceğim.
Artık şunlara tek atabilir miyim? Oha iki de yiyorum o mantarları.
Ben tek de 450 götürüyorum. 450 bak. Bak bak Kuzey şunu izle.
3 vuruşta yaban domuzu ölüyor. 2, 3.
Ben de kaçmak çalışıyorum. Bende de bayağı oluyor. Buldum.
Oha, çok hızlı öldürdü.
Oha! Ne oldum ben?
Leopar oldun.
Leopar.
Oo Kuzey. Gelişiyorsun. 15K önce öteki haritaya gideceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Oha yaban domuzunu çok hızlı öldürüyor.
Arkadaşlar 200 XP sonra şey olacak. İkinci harita. Ve Kuzey burada tek olacak. Aa, gidebiliyorum. Aa, gidiyorum. <coughs> Burada ne yiyebilirim? Burada da hayvan bulayım ben şimdi. Oha, 3K diyor sadece bir tane kaktüs. Bu çok değil mi abi? Oha, ölmüyor. Kaktüs. O 400 şey verdi. Aslan var. Ben aslanı nasıl öldüreyim? Gel savaşalım. Aha. Arkadaşlar aslanla tek
Aslanla aa.
aslanla şey savaşı diyecektim. Ben öldüm. Ben nasıl geri geleceğim? Kuzey bana yardım et ya. Ha, burayı ok işaretliyor.
Nasıl yardım edeyim?
Ha, geri geldim.
Oha yavru timsah oldum. Ya da kertenkele.
Arkadaşlar bu aslanı öldürmek çok zor. Aha, elma. Apple yedim. Elma yedim yani. Buranın o mantarı 750 XP veriyor. Ama canı 200 değil 500.
Arkadaşlar bugünkü sorumuz İngilizce'de hangi kelimeleri biliyorsanız yorumlara yazın.
Ve yanına şey de yazın. Ben şey demiştim. Ne bir şeyden sonra şey hangi hayvan olurum?
Tek atıyorum mantara.
Onu da hile yapmadan yazın lütfen. Görmeden önce yazmış olun. Geyik oldum ben.
Geyik falan olurum diyordun, oldu.
Evet, geyik oldum.
Bir şey diyeceğim, ben tek atıyorum artık mantarlara.
Oha! Aslan geyiği öldürmüyor muydu? Aslan geyiği öldürmüyor muydu? 350 canı falan kaldı. O aslanı geyik öldürdü.
Çok saçma bir oyun.
Ama kaçak dövüştü.
Aa, burcunuzu da yazın arkadaşlar. Benim burcumun yükseleni de normali de aslan.
Arkadaşlar şimdi Kuzey'i geyik olarak öldüreceğim. Arkadaşlar bu Kuzey, Burcu Aslan. Aslana dönüşmüş Burcu Aslan olduğu için. Hadi, hadi Kuzey.
Arkadaşlar bu oyun yalan yani, söyleyeyim.
Bence de geyik aslanı öldüremez. Geyik aslandan kaçar. Yani bu oyunda kendimiz oynuyoruz kafadan. Aslan daha bana ateş vurmadı bile. 800 canım var. Aslan Allah rahmet eylesin oldu.
Mantarlarla tek atıyorum Ali ben.
Ben de. 2 atıyorum ama ben. Buradakiler çünkü 500 can. Yo ne 500'ü? 2.5 galiba. 2.4 ya da 2.5. Yine öldüm ya. Kuzey bu oyun bence gerçek aslandan dayak yemeyi öğrendim artık. Aslandan dayak yedim.
Yarısı gerçek yarısı sahte.
Bence de. Neyse arkadaşlar ben yine aslanı öldürmeye gidiyorum. Akıllanamadım. Bunu yiyeyim. Yam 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 yam. Çok az kaldı arkadaşlar. 300 XP daha kazanırsam şey olacak. Ne olacak biliyorsunuz. Yeni hayvana dönüşeceğim. Ve aslanı öldürüyorum bu oyun direkt sahte. Hiçbir şey diyemem yani. İlk aslanı... Uy! 200 canı kaldı aslanın. Hadi! Aslanı öldürdüm. Ama o da öldü, ben de öldüm. Yo benim canım doldu aslanı öldürdüğüm için.
Sen tilki mi ne oldun?
Aa evet olmuşum. Oha tilki! Bu benim en sevdiğim şey, vahşi hayvan. Aa! Aslan vs tilki. Hadi hadi tilki. Hadi bir tanem. Oh yedim aslanı. Tilki aslanı yedi. Sonra gitti. Öteki aslana daldı ve korktu kaçtı. Ve sonra bir daha vuracakken Allah rahmet eylesin. Evet. Arkadaşlar artık aslanları yemeyi öğrenmem lazım. Şunu yiyeyim mi? Bunu yiyemem. Aa, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim. Nam. Oha gerçekten yedim. Kaktüsü yedim. 25 kaldı var mı? Kuzey yanına geleyim mi?
Gelme. Ben kobra yılanı alacağım birazdan.
Oha 200k XP olunca öteki haritaya gidiyorum.
Domuz oldum.
Domuz mu oldun? Aa, az önce ben de domuzdum. Şimdi tilki aslanlara sataşmaya gitti. Ve arkadaşlar şu an aslanı öldürmeye çalışıyorum. Haydi. Arkadaşlar aslında tilki iyi dövüşüyorsa gerçekten aslanı öldürme ihtimali %1 falan. Ama <laughs> dövüşemiyorsa direkt Allah rahmet eylesin. Mesela şu an olan gibi. Upgrade edebiliyorum kendimi. Golden. Gold'u altın olacağım sandım gold'u. Beşinci. Aha! Aha bununla savaşacağım.
Ona savaşırsan ona dönüşürsün.
9 milyon. Öldürebilirsem. Biraz vuruyor işte. O imkansıza yakın. 9 milyon değil, ben daha canını 1 milyon bırakmadım. Arkadaşlar videomuz burada biter. Hoşçakalın. Bay bay.